Herkese merhaba, ben Deren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda Trendyol'dan yaptığım alışverişimi göstereceğim. E, sitede çok güzel indirimler var. Özellikle e, kışlık ürünlerde ve giysilerde çok güzel indirimler var. Önümüzdeki sene için alışveriş yapmanın tam zamanı bence. E, hadi gelin neler aldığıma bakalım. Aldığım ilk ürün bu atkı. E, bunu görür görmez aşık oldum diyebilirim. Hem e, modeli çok güzel, rengi çok güzel, hem yumuşacık hem de çok sıcak tutuyor. Bu arada bunu Koton'dan aldım. E, fiyatı da elli liraya düşmüştü. E, sitede bulamazsanız eğer almak isterseniz mağazalarda da bulabilirsiniz. Mağazalarda da vardı. E, ben bunu çok severek kullanıyorum. Diğer göstereceğim ürün beyaz basic bir tişört. Bunu da Koton'dan aldım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam kırk lira falandı fiyatı. Ee, bu tarz basic tişörtleri çok seviyorum ben. Ee, mom jeanlerle, jeanlerle çok güzel kombinlenebilir. Hatta e, büyük zincirli bir kolyeyle ve stilettoyla da çok şık bir hale de getirilebilir. Ya da e, bir tight'la spor yaparken de giyilebilir. E, yani bunu e, çeşit çeşit kombinleyerek istediğiniz her yere giyebilirsiniz. Koton'dan aldığım son ürün bu kazak elbise. E, bu elbiseyi ben çok çok ucuza aldım. E, seksen liradan elli liraya düşmüştü. E, sepette de ekstra indirim oldu ve otuz sekiz liraya almış oldum bunu. E, bir elbise için çok ucuz bence. E, modeli çok bol ve salaş. E, o yüzden olduğunuzdan çok daha sizi kilolu ve kalın gösteriyor. Ve boyu da çok ara bir boyda. E, ben de bir kemer yardımıyla boyunu kısaltıyorum ve belimi daha çok ortaya çıkartıyorum. E, böylece olduğunuzdan daha kilolu göstermiyor ve e, boyunuzu da kısa göstermemiş oluyor. İndirimden aldığım diğer ürün Adax'ın gömleği. Ee, ben bu tarz gömlekleri çok seviyorum. Ee, kumaşı da koton, o yüzden hiç terletmiyor. Ee, tam bu mevsimde giyilecek bir gömlek. Ne sıcak tutuyor ne de üşütüyor. Ee, sadece boyu bana çok fazla uzun geldi. Onu da e, içeri sokarak hallediyorum. Ee, fiyatı da kırk liraydı.
Trendyol'dan aldıklarım bunlardı. Ee, bir de Shein'den aldıklarımı göstermek istiyorum size. Ee, üç tane hem çok tatlı hem çok güzel hem de yumuşacık e, pijama takımı aldım. Ee, bütün kışı bunlarla geçirebilirim. İlki böyle gri bir pijama, tavşanlı, aşırı tatlı ve yumuşacık gerçekten. Ee, diğeri de bu şekilde. Bunun da rengi gri ve kolları da e, büzgülü. Şöyle göstereyim sizlere. Üçüncüsü de bu pembe. E, hepsi birbirinden güzel ve tatlı. Eğer siz de bu pijamaları almak isterseniz ya da e, Shein'den herhangi bir şey almak isterseniz ekranda yazan indirim kodunu kullanarak yüzde on beş indirim kazanabilirsiniz. Ve benim sizlere göstereceğim indirimli alışverişim bunlardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Mutlaka indirim kodunu kullanmayı unutmayın. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Ee, ayrıca beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.